Hemen devam edelim. Kaldığımız yerden. Hatice var. Enes yok. Pınar yok. Hamza var. Harun yok. Baran var. Kaya evet var. Din din din. Di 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 din din din. Tamam, zil çaldı. Şimdi yemek saati. Siz yemeğinizi yiyebilirsiniz. Ben size afiyet olsun. Bana da afiyet olsun. Hemen öğretmenler odasına gidelim. Hemen biraz atıştırmalık yemek saati geldi. Şimdi yiyelim biraz. Hemen yiyip gideyim. Hemen etkinlik yapalım. Şimdi çocuklar bardaklarınızı çıkartın. Tamam, çıkarttınız mı? Şimdi ben de kendi bardağımı getirip geliyorum. Evet çocuklar, şimdi böyle bir bardak keseceksiniz. Bir dakika. Bakın, herkes görüyor mu? Bakın. Bardağı böyle keseceksiniz. Ondan sonra bu iple saracaksınız. Şöyle, şöyle yapacaksınız. Ve böyle devam edeceksiniz. Bir sepet haline dönüştürmeye çalışacaksınız. Ve bu üst kısımlardan da azıcık keseceksiniz. Şimdi ben biraz yapmaya çalışacağım. Yapamazsam siz de yapamazsınız. Şimdi yapıp geliyorum. Çocuklar ben yapamadım. Böyle yapabildim sadece. Ama böyle de yapsanız güzel. Şimdi hmm, keselim burayı. Buraları. Geliyorum hemen. Çocuklar bakın şöyle olacak. Siz her tarafını kaplayın. Böyle iple. Böyle kaldırabiliyorsunuz. İsterseniz eve götürebilirsiniz. Tamam öğretmenim, götüreceğim ben. Tamam kızım. Götürebilirsin sen. İsteyenler götürsün. İsteyenler burada bıraksın. Şöyle böyle her yerini kaplayın lütfen iple. Benim işim çok olduğu için iple tam kaplamadım. O yüzden yani siz kaplayın. Tamam mı çocuklar? Aman çöpümü atalım. Çöpü. Bakın şuralarını kesiyoruz. Tamam mı çocuklar? Makasla böyle alıyoruz. Bakın şimdi tekerlen de zor ya. Neyse. Öyle keseceğiz işte, işte çocuklar.